Rüyada araba görmek nasıl yorumlanır? Rüyada araba görmek maddi kaygılarınızın olduğuna işaret eder. Geleceğinizi garanti altına almak amacıyla bazı tedbirler alabilirsiniz. Yeni yatırımlar veya harcamalarda kesinti yapmak söz konusu olabilir. Rüyada arabaya binmek, eğer kendi işinizi yapıyorsanız işlerinize büyük bir bereket geleceğine, eğer bir iş yerinde çalışıyorsanız işinizde beklemediğiniz bir mevkiye yükseleceğinize işaret eder. Bu rüya seviye atlamanın ve yükselmenin habercisidir. Rüyada arabadan inmek, işlerinizde bazı gerilemeler yaşayacağınıza delalet eder. Şu sıralar iş konusunda attığınız adımlara dikkat etmelisiniz. Rüyanızda kaza yapmış araba görmeniz sanıldığının aksine hayırlı bir anlama sahiptir. Böyle bir rüya mevkinizin artacağı şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada arabanın altında kalmak, rüyayı gören kişinin zengin olacağına delalet eder. Yüklü bir mirasa sahip olabilirsiniz. Rüyada yeni araba almak, uzun bir zamandan beri hayali kurulan ve gerek maddi imkanlar, gerek zaman bulunamaması gibi sorunlardan ötürü gerçekleştirilemeyen bir projenin hayata geçirileceğine, güzel bir hayata sahip olunacağına, sevilen ve sayılan bir kişi olunacağına ve aile bireyleriyle birlikte bir işe girileceğine delalet eder. Rüyada araba anahtarı görmek, anne baba duaları alınması sayesinde karşılaşılan engellerin, zorlukların çabucak ve zarar görmeden atlatılacağına, işlerin kötüye gittiği bir anda deyim yerindeyse sihirli bir sopa değmiş gibi düzeleceğine, çekilen hasretin biteceğine, kırgınların ve küskünlerin barışacağına, ferahlığa çıkılacağına delalet eder. Rüyada araba satmak, rüyayı gören kişinin İş ile ilgili olarak attığı adımlarda yaşanacak bir hatanın yakın bir zaman içinde bazı sorunlara yol açacağına, ancak bu sorunların yine kendisi tarafından alınacak bazı tedbirler ve atılacak adımlar sayesinde ortadan kalkacağına rivayet edilir. Rüyada araba çaldırmak, uzun bir zamandan beri sahip olunan bir mevkiye, yaşanacak kötü ve maddi açıdan büyük hasara neden olacak bir olay yüzünden veda edileceğine, ardından yeni bir iş için başvuru yapılacağına ve iş hayatı içinde zaman zaman inişler çıkışlar yaşayacağına rivayet edilir. Ayrıca zor durumların üstesinden gelineceğine, psikolojik olarak kötü bir ruh haline sahip olunabileceğine ve bu yüzden profesyonel bir yardım alınması gerektiğine işaret eder. Daha fazla videodan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz.